Nasılsınız? Vallahi. Maşallah. Biz de iyiyiz. Hayırlı günler. Hoş geldiniz. Evet, maşallah. Hepsi harika. Sedra. Ne demek bu? İsimleri mi bunlar?
Evet, isim hocam.
Halit. Halit. Ali Sadak.
Düşen bir bombanın parçaladığı aileleriz. Bomba sadece evlerimize değil, yüreklerimize de düştü. Evlerimiz değil, hayalimizi ve istikballerimizi de kaybettik. Vatansız kalmak nedir bilir misiniz? Biz vatansız ve kimsesiz kaldık. Şimdi çocukluğumuzu bıraktığımız ülkemizden geriye sadece yıkılmış evlerimiz ve hayal kırıklığımız kaldı. Ama hayat devam ediyor ve biz hayatta kalanlar eksik de olsa yaşamaya devam ediyoruz.
Ve seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldu artık.
Senin Allah Allah Kerim Allah Rahim Allah aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu. Kerim Allah Rahim Allah aman Allah diyelim yahu, diyelim yahu.
Bugün ülkemizde 2,5 milyona yakın Suriyeli kardeşimizi misafir ediyoruz. Ve 8 milyar doları geçkin bir kamu kaynağını da bugüne kadar bir ensar ve muhacir dayanışması içerisinde harcamış bulunuyoruz. Ve bundan asla yüksünmedik. 2,5 milyon insanı misafir etmekten asla rahatsızlık duymadık. Sevgili çocuklar, sizler yarın yeni Suriye'nin inşasında rol alacaksınız. Kiminiz öğretmen, kiminiz doktor, kiminiz mühendis, kiminiz sağlıkçı olacaksınız. Ve biz yeni Suriye'ye geldiğimizde siz bizi buradaki gibi Türkçe karşılayacaksınız. Abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız hoş geldiniz diyeceksiniz. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ve Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sevinciniz sevincimizdir. Üzüntünüz üzüntümüzdür. Bunu da böyle bilmenizi istiyoruz. Kaybettiğimiz her çocuk yüreğimize saplanan bir hançerdir. Eğitim öğretime dahil edemediğimiz her çocuk hem ülke için hem Avrupa için bir tehlikedir. Çünkü okula gelmeyen her çocuk potansiyel olarak terör örgütlerinin, başka gizli örgütlerin eline düşüp yarın karşımıza tehlike olarak çıkacaktır. Bu yüzden bu sorumluluk sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, bütün Avrupa'nın ve bütün dünyanın sorumluluğudur. Ve biz tarihe not düştük. Yarın bugünler geçtiğinde Türkiye tarih sayfasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en yoğun insan göçüne damga vurmuş bir ülke olarak yerini alacaktır.
450 bin civarında öğrencimiz karne aldı. Ama 3 yıldır misafir ettiğimiz Suriyeli kardeşlerimizden de bugün Allah'a şükür rakam itibariyle artık 20 bine yaklaşan bir öğrenciyle Suriyeli kardeşlerimize de okullarda karnelerini veriyoruz. O nedenle mutluyuz, o nedenle heyecanlıyız. Bu süreç içerisinde hemen hemen çok az asayiş yerleri bağırlarına bastılar, evlerini açtılar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Vay, hediyesini de verelim.
Oo, maşallah efendim. Ne güzel.
Maşallah ya.
Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane iyi var, onu da çok iyi yapacağız. Değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Ya ne diyorsun Allah Allah.
Evet.
Sayın Valim.
Bir de hediye. Evet.
Sayın Valim.
Hadi bakalım. Şöyle dursun bakalım.
Sayın Valim.
Evet. Evet. Hadi al bakalım. Musun Yasemin?
Nasılsın Yasemin?
He?
İyiyim, aferin.
İyi.
Al bakalım, karnemizi aldık. Tebrik ediyoruz. Hediyeni de veriyoruz. Bunu tatilde okuyorsun, tamam mı? Hadi kutluyoruz.